Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi bayan yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. üç numarada şişim var. üç numara. Örneğimiz bakın eski örneklerden çok kolay ve zevkli bir örnek. Arka yüzü bu şekilde. Ön yüzü de bu şekilde değerli izleyicilerim. Şimdi bir örneğimiz için beş ilmek arasında da iki tane ilmeğim var. Toplamda yedi tane ilmeğe ihtiyacımız var bir örnek bir arası için. Hemen modelimize başlayalım. Ara ara da sizler için örmüş olduğum bu parçayı göreceksiniz. Şöyle modelimiz burada dursun. Hemen örneğimize başlayalım değerli izleyicilerim. Bugün iki tane örneğini anlatacağım size modelimizi. Şimdi bir diş böyle araş ördüm. Ee, arka yüzden modelime başlıyorum. Kenar ilmeğimizden sonra iki tane ilmeğimi düz örüyorum. beş tane de ilmeğimi ters örüyorum. üç, dört, beş. Yine iki tane düz. Burası arka yüzü. beş tane de ters örüyorum. iki düz beş ters olarak modelimize arka yüzden başlıyorum. Şimdi örneğimin ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi burada araşı ördüm. beş tane de ilmeğimi düz örüyorum. üç, dört, beş. Yine iki araşa, beş düz. iki araşa beş düz olarak ön yüzde sıramı tamamladım. Arka yüzde görüldüğü gibi örüyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra iki düz, yani düzleri düz, tersleri de ters örüyorum. beş tane de ilmeğimi ters örüyorum. Sıramı bu şekilde tamamlıyorum. iki düz beş ters, iki düz beş ters olarak. Şimdi bu modelimiz dört sıradan oluşan bir model. Şimdi son <clears throat> sırasındayız. iki tane Buradaki araşamı örüyorum. Burada beş tane düz olan ilmeğimi önce bir ilmek doladım. Bir tanesini araşa ördüm. Şu ortadaki üç tane ilmeğimi aynı anda kestim araşa örer gibi. Bir tane kalan ilmeğimi de araşa ördüm ve bir ilmek doladım. Aradaki iki tane araşayı ördüm. Bakın iki, dört, beş. Yine beş ilmeğimin önce bir ilmek böyle doluyorum. Yanındakini araşa ördüm. Ortadaki üç ilmeğimin bir anda kestim. Kenardakini de araşa ördüm. Bir ilmek doladım. İki tane de araşa örüyorum aralarda. Bir ilmeğim oldu, şey örneğim oldu değerli izleyicilerim. Arka yüzde görüldüğü gibi örüyoruz. iki düz, yine beş ters. En kolay örgülerden bir tanesi diyebilirim. İster bayan yeleği, ister bebek yeleği yapabileceğiniz çok amaçlı bir örgü. Sıramı böyle tamamladım. Bakın. iki düz beş ters olarak. Şimdi ön yüzde de aynı görüldüğü gibi örüyorum. iki araşa beş düz. iki araşa beş düz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Şimdi bakın bu şekilde ön yüzde de sıramı tamamladım. Arka yüzde de görüldüğü gibi örüyorum. iki düz beş ters, iki düz. Bu arada siz örneğimi yakından izleyin. Ön yüze geldiğimiz zaman örneğimizi yine tekrar edeceğiz. iki düz beş ters olarak arka yüzde devam ediyorum. Sizlerle de beraber öreceğim şu şekilde. Bakın iki düz beş ters olarak. Hem çabuk ilerleyen bir model bu, hem de kolay değerli izleyicilerim. Yani yeni örgü öğrenenler için bile çok ideal bir model diyorum. Şimdi bakın buradaki modeli tekrar ediyorum yine. Şimdi biraz daha yavaş anlatacağım. Kenar ilmeğimden sonra buradaki iki tane araşayı örüyorum. Sonra beş tane düz olan ilmeğimin önce bir ilmek doladım. Hemen bir tanesini araşa ördüm. Sonra üç tane ilmeği aynı anda kestim. Bir ilmeğim kaldı. Onu da araşa ördüm ve bir tane ilmek doladım. Bakın bu iki araşadan sonra iki, dört, beş tane. Yine iki araşa, Şimdi ikinci modele geliyorum. Aynısını tekrar ediyorum bakın. Bir tane ilmeğimi doladım. Bir haroşa ördüm. Üç tane de ilmeğimi aynı anda kesiyorum. Diğer kalan bir ilmeğimi de haroşa ördüm. Bir ilmek doladım. Ve sıramı bu şekilde tamamladım. Şimdi arka yüzüm bir sıra örüp modelimin, e, videomu bitireceğim değerli izleyicim. Arka yüzde de iki düz, yani görüldüğü gibi örüyorum. bir, iki, üç, beş tanesinde bakın ters ördüm. Yine iki düz, beş tane de ters örüyorum. Ben böyle sıramı tamamlarken siz de modelimi yakından izleyin. Bakın iki tane örneğim oldu. Harika da oldu. Şimdi e, ön yüzde de görüldüğü gibi iki ters, iki haroşa, beş düz. Arka yüzde de görüldüğü gibi sonra ön yüze geldiğimiz zaman yine modelimizin bu işlemi yapıyoruz değerli izleyicilerim. Toplamda arkalı önlü saydığımız zaman dört sıradan oluşan bir yelek örneği bu. Umarım örneğim anlaşıldı. Bugünlük bu kadar sevgili izleyicilerim. Şöyle beni izleyen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli izleyicilerim diyorum.